on üçüncü Cumhurbaşkanımız belli olacak. Heyecanla bekliyoruz. Peki Cumhuriyet tarihimize yön veren, tarihe geçen, bu ülkeye hizmet eden geçmişteki on iki Cumhurbaşkanımız kimlerdi? Belki hafızamızda birkaç belirli isim vardır ama hepsinin ismini biliyor muyuz? Cumhurbaşkanlarımız hangi yıllar arasında ve ne kadar süre bu önemli görevde kalmışlardı? Hadi gelin birlikte hatırlayalım. İlk Cumhurbaşkanımız Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'tür. Atatürk, Cumhuriyet'in ilan edildiği yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç gününden on beş yıl on iki gün Cumhurbaşkanlığı görevinde kalmıştır. İkinci Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü, Atatürk'ün vefatından hemen sonra on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde göreve başlamış ve yirmi iki Kasım bin dokuz yüz ellide görevini tamamlayarak on bir yıl yüz doksan iki gün Cumhurbaşkanlığı görevi yapmıştır. Üçüncü Cumhurbaşkanımız Celal Bayar yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz elli yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış tarihleri arasında on yıl beş gün boyunca Cumhurbaşkanlığı görevinde kalmıştır. Dördüncü Cumhurbaşkanımız Cemal Gürsel bin dokuz yüz altmış bir bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında dört yıl yüz elli üç gün. Beşinci Cumhurbaşkanımız Cevdet Sunay bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında yedi yıl. Altıncı Cumhurbaşkanımız Fahri Korutürk bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz seksen yılları arasında yedi yıl. Yedinci Cumhurbaşkanımız Kenan Evren bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında yedi yıl görev yapmıştır. on iki Eylül darbesinden sonra Milli Güvenlik Konseyi ülke yönetimini ele geçirmiş, Kenan Evren askeri yönetim boyunca devlet başkanlığı yapmıştır. Kenan Evren bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın halk oylaması kabulüyle Cumhurbaşkanı olmuştur. sekizinci Cumhurbaşkanımız Turgut Özal bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan üç yılları arasında üç yıl yüz elli dokuz gün Cumhurbaşkanlığı yapmış ve görevi başındayken vefat etmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Hüsamettin Cindoruk on yedi Nisan ve on altı Mayıs bin dokuz yüz doksan üç tarihleri arasında vekaleten Cumhurbaşkanlığı yapmıştır. dokuzuncu Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel bin dokuz yüz doksan üç iki bin yılları arasında yedi yıl Cumhurbaşkanlığı görevini yapmıştır. onuncu Cumhurbaşkanımız Ahmet Necdet Sezer iki bin iki bin yedi yılları arasında yedi yıl yüz dört gün. on birinci Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül iki bin yedi iki bin on dört yılları arasında yedi yıl Cumhurbaşkanlığı görevini yapmıştır. on ikinci ve şu andaki mevcut Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sekiz yıl önce iki bin on dört yılında göreve başlamıştır. Eğer bir gün sokak röportajında size on iki Cumhurbaşkanımızın ismini ezbere sayabilir misiniz dediklerinde cevap veremezseniz hemen bu videoyu açın.